Tek oyunculu ne? Ya rastgele kim veriyorsa ölü merkezi. Oha! Ha, senaryo. Dini bölge, rıhtım, park, mezar, rıhtım. Alo zor. Zor. Ben ne seçtim ya? Zor muydu kolay mıydı? Ya durun be. Zaten kolayda da zorlanıyoruz. Tek kişiyim bir daha ayrıca. Tek kişi mi oynayacağız lan ciddi ciddi? Zorlanmayalım. Bot veriyor yani. Bot vermiş tamam. Bot vermişse keşke zor açaydık ya. Ya sen botları kaldır düş kaldır düş. Aman.
Now, Virgil ain't going no further, but y'all can make it to the bridge from here.
Thanks, brother.
The bonjour!
Korku yayın ne zaman gelir?
We've been through hell getting here.
Ya bugün normalde korku girecektik.
Now we at the last mile.
Oyun çalışmadı.
Let's make this count.
Ya buraya koymuşlar. Alın lan donatın kendinizi. Gelin lan. Şşt. Tamam. Pardon.
Reloading.
<laughs>
Reloading.
I'm a reload. Reload.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Hadi gidelim. <laughs> Tamam tamam dur. Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Şey oldum. Bu ne lan?
Reload.
Pardon pardon. Michel pardon ya.
Reloading.
Bir atan bir atan bir atan. Helal be.
Reloading.
Sakin ol. Bir tek kol gelsin.
Hey, I'm reloading.
Sakin tamam tamam oynayacağım. Bir dakika ya. Erkek adam gibi ya, korkmayacağım ya.
Reloading.
Hayırdır ya. Bebek ağlıyor, bebek ağlıyor.
Spitter!
Süperens geldi.
Reloading.
Nereye gidiyor? Gelin gidelim.
Reloading.
on saniye sonra. Şimdi göreceğiz.
Hey, I'm reloading.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
I hear a hunter around.
Üstüme çıkacak. Atlama.
She's hugging me.
Reloading.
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 Siz dalga geçecek mesele buldunuz ya. <laughs> Aha tabanca var. Magnum.
Weapons over here.
Reloading.
Reloading.
Watch out, Charger.
Heads up.
Charger nerede lan ananı? Sakin ol, bir şeyin var mı? Ulan çocukluğumuzun oyunundan bile korkuyoruz ya. Bu kadar değildir. Bu kadar kısa olamaz. Ha.
Reloading. Hey, some guns here.
I hear a smoker.
Yeah, I'll take it. I'm gonna reload.
Lan ne oluyor ha?
I better not shoot that car.
Araba alarmı öter. Ha. Araba, hadi alarm öttürelim ki şu şey olsun.
Oh, shit.
Gelin toplanın lan. Nereden geliyorlar?
Reloading! Reloading!
Reloading.
Eğime bak diyor ya. Az counter oynamadık biz de.
Let's not all start shooting each other now.
Reloading!
Gotta reload.
Reload.
Lan oğlum vurmayın lan.
Quit screwing around. Close the door.
Ne varsa alın alın alın. Kit de var. Alın bir kit basın sonra şunu alın.
Hey, wait a second. I gotta heal.
Bir mermi tutmadı.
Close that door.
<laughs> Ya.
Oh, yeah.
Dalga geçiyorlar ya.
Come on, close the door.
Kapıyı kapatın. Geldik mi? Oo, bir bölüm daha oynayayım. Bu ne ya?
That's how it's done, right?
Yalnız bir bölümde dört kere korktum. Ha görüyor musun? Enfekte öldüren altmış üç ya öyle. Bir de bir mermi tutma diyor. Adam tarıyor. <laughs> Ha, özel enfekte öldürememişiz bir tane. İyi. Hiç yoktan iyidir. En fazla enfekte öldüren altmış üç. Ha, yine ya işte işte işte. Aynı başarıyla yüz kere övünüyor. Şimdi paşalar. Evet. Ne alalım? Ben tava mava almam. Hadi gidelim. Mermi var mı? Mermi varsa şuna yenileyelim. Tamam. Hadi çıkalım. Sakin lan.
Hey, fire's coming.
Hı, ben de yanıyorum.
Reloading.
Weak my ass.
Şşt, şşt. Hah.
Reload.
<laughs> Bitmiyor bir daha.
Heads up. Hey, I'm reloading.
Bir mermi bile tutmadı ya. Ne bakıyorsunuz oğlum?
I'm reloading.
Reloading.
Bir şey geliyor. Zıplayan mıplayan var. Geliyor bir, bir yerden zıplayan geliyor.
Always use these. First aid kit here.
Jockey var, jockey var. Bendeki bu aim ne ya? Yanıyor ya. Canımı bir yenilerim.
Healing.
Alarmlı bomba bir tane de alalım.
Cover me, please. Oh, yeah.
Düşmana güven, dosta korku veriyor.
Oh, yeah.
<laughs>
We can cut through this park.
Hunter, Hunter, Hunter. Alın şunun üzerinden, sağ olasın kardeş.
Reloading.
Ha şu şu dil atan, dil atan. Yok dil atan değil.
I'm a reload.
Ne oluyor lan?
Reloading!
Hayırdır la?
Reloading!
Gotta reload.
Hadi hadi hızlı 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 takım. En arkada kalan.
Hey, watch your back. Jockey's round here. Pipe bomb all the way.
Vurmayın oğlum, bomba boşuna gidecek. Geliyor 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 geliyor.
You do know you shoot me, right?
Gotta reload.
Merhamet yok. Apartman <laughs> seçeneği. Apartmanlar onu da dene.
Hey, some guns here.
Şu bitsin. Ha susturuculu. Ha.
Reloading.
Get out of this bitter goo.
Aside bile ateş ediyorsun. Böyle mi merhamet?
Reloading.
Bir şarjörün hepsini bir hayvana harcıyor. Öldü herhalde.
Reloading.
Reloading!
Oh, bitch.
Cadı cadı cadı. Cadı. Dur dur dur. Cadı bu, cadı bu, dur.
We should go that there way. Shooter! Shooter!
Geliyor.
Geliyor. Down!
Yiyor beni.
Help me out!
<laughs> Biri beni tutsun.
Reloading.
Kaldır kaldır kaldır.
Pipe bomb, baby.
Sanırım öldü. Ah sağ olasın bebeğim ya. Cansın.
Much, much better now.
Hadi gidelim. Nere bura? Otomatik avcı tüfeği falan var diyor. Nerede? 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 Em Aha. Az counter oynamadık. Gel buraya.
Hey, I'm reloading.
O ne? Ne oldu lan ona?
Right through here.
Bak şimdi bak bak bak. Hop. Hop. Hoppa. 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 Bu pişik ne hocam ya?
Reloading.
<laughs>
Reloading.
Reloading.
Hey, as soon as the door opens, run.
Oğlum kıracaklar bunlar. Lan. Çok iyi. Lan vurun şunu.
Got a spitter. Just run!
Ne yapayım? Çıkışı açmak için alarmı devre dışı bırak.
Turn off that alarm!
Ha buradan mı gidiyorsun?
Hey, turn it off! Turn it off!
Lan oğlum nasıl kapatayım işte?
Just run!
<laughs> Malatyalılar ne sordu? <laughs>
Shoot that zombie in the back.
Run! Hey, grabbing an axe. That'll hold him. Hunter!
Hunter'ı vurdum. Hunter'ı vurdum. Hızlı hızlı hızlı.
We got to turn off that alarm.
Diyordum bundan da korkmam da bundan da korkarım.
Get to the alarm!
Ben burada kaldım. Allah'ım.
Hey!
Topluyorum topluyorum.
Somebody's got to turn off the alarm.
Boom. Oy.
En arkadan gelen savursun.
Careful.
Kusacak bir şey.
Boomer round.
Boomer var, boomer var. Çok yakında boomer. Lan!
Gotta turn off the alarm.
Dev geldi, dev geldi.
Cool down. Down shooting. Hey, get up there and turn it off.
Lan ben ona nasıl tırmanacağım? Aha. Koş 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 koş.
Weapons. I got it.
Sniper for me.
I'll snipe.
Reloading.
I owe you one.
Sana borçluyum. Yok lan ben sana borçluyum ama kaç kere beni kurtardın.
Reloading.
Yiyorsa gitarla saldır. Yok. O kadar değil. O kadar yemiyor.
I got a pipe bomb.
Bura nere amına? Nereye geldik lan? Oğlum boş verin, çıkın buradan amına. Nereden gidiyoruz? Cadı var. Aha buradanmış. Gelin gelin lan, pardon. Mermisi kalmamış bu arada.
I think I hear my ex-wife.
Lights off.
Definitely not the same.
Sakin ol. Sakin olun. Jockey atladı.
Look out now.
Ben kaçıyorum hacı, ben daha.
Oh, shit! Reloading. Out my way, damn witch coming. I'm a reload. Come through. Witch on my ass. Watch out.
We need you for a little bit longer.
Hey, thanks a lot.
Ya beyler arkam bir döndüm cadıymış ya.
Shit, they beat you good.
Yok yok, iyileştirmeye gerek yok.
Okay.
Sağ ol, bende var.
Healing. Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
Lan lan lan.
Smoke! The smoke is great!
That fixed me up real good.
Tamam kurtardım.
Let's get
Kaldırın arkadaşınızı.
Reloading.
your ass up. A little nick ain't no reason to give up.
Don't make me get ugly with you.
Hunter!
Bomber vardı, patlattım.
Look, that freeway's heading right to our bridge.
Kimse girmez. Kimse girmez. Tamam bitti bitti.
Let's follow it.
Do doldu. Doldu doldu girme.
Hey, I need everybody inside now!
Ah, yeter tamam. Çok beğendim. Çok güzel oyun evet. Tek atımlık. Oha yedi yüz yetmiş yedi vurmuşum. altı yüz altmış altı olsaydı. Ah. <laughs> Hoca anladı. Yeter hocam, ben yoruldum ya. Ben yalnız yayını Just Chatting'de unutmuşum ha. Left four Dead'e çekmemişim. Pardon ben yazamıyorum da. Neyse Left four Dead yazak. Left four Dead iki. Bir tur daha oynayayım mı? Bir tur ama. Çok oynamam. Bir tur dedim oyun bitti tam. Gelin hadi bir tur daha.
All good now.
Bir tur bir tur dedim oyun bitti lan harbiden.
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
Hadi son tur. Tam canımız varmış lan zaten. Ben niye bir daha şey yapıyorum ki?
This freeway's gotta hook up with the bridge.
Tam tur hocam haydi.
Reloading!
Hunter, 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 Hunter. Çek, çek, çek.
Reloading.
Sakin, sakin. Neye ateş ediyorsun? Cadı mı?
Reloading.
Başka bir şey gibi. Bu cadı değil.
Hey, I'm reloading.
Harbiden kolsuzum ya.
Witch, witch, witch!
Cadıymış. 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 Vurun bunu, vurun, vurun. Bir kaldır, kaldır, kaldır. Ben halledeceğim.
Thanks, Nick. Reloading.
Watch out!
Oh, this was not my plan.
Charger!
Şurada bir şey var.
You're a mess.
Yok yok beni iyileştirme.
Stand still.
Kurban oldum.
Wait a second.
Ben iyileştiririm.
I gotta heal. Much, much better now.
Bu ne? Gaz. Bunu alalım. Hadi gidelim. Sürümürü gelirse üstüne fırlatırız.
Reloading.
I'm grabbing some fire bullets. Hey, everybody grab some incendiary ammo. Hunter!
Yalnız ben ne kadar çok kolsuzum ya.
Reloading.
Şu an var ya kolum harbiden. Aa bak burada tek attım hocam, acımadım.
I'm gonna grab some of these frag rounds.
Alın hocam.
There's some kind of war going on out here.
Tırmanıyor bu.
Hey, keep shooting, keep shooting!
Öldü öldü, sakin ol.
Reload.
Yam yam millet ya.
This stuff burns, man! Reloading.
Charger.
Charger! Hey, chase this!
Quit fussing. I'll heal you.
Oh, yeah. Oh, yeah. Machete here.
Yalnız bizdeki bu eğim kimsede yok ha.
Oh, shit! Watch out!
Eğime bak be. Eğim yanıyor bu arada.
Go!
Hunter, Hunter, Hunter mı ne? Çok.
Long neck bitch hit me!
Reloading.
Reloading.
Buradan gidiş yok, gelin. Beni takip edin. Yok buradan da yok. Geri beni takip edin. Nereden lan bu? Ya.
I ever tell you about the time my buddy Keith?
Yetmez.
Ellis, sweetie, can this wait?
Okay.
Man, Nick, you picked a bad day to wear your white suit.
Reloading.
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 Oh. This stuff sucks.
Smoker's
Çıkmama izin vermiyorlar.
I'm a reload. Oh, shit.
Gelin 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 gelin. Amacım sırf katliam çıkarmak. Bir tur daha gelin lan.
Reloading!
Watch out. Throwing a Molotov. Molotov.
Molotof'un sesi ne güzel la böyle.
That one's mine.
Hadi hadi çıkın ya.
Cool, man. There's a... Oh, shit! I don't even think they saw us, man.
Helal lan. Hadi görüşürüz kapı. Allah'a emanet olun. Yana, yana burada bir şey var ha yalnız. Bunlar alınmıyor. Yok. Bende zaten molotof var la.
Molotov coming!
Oha!
Ellis, I'll take that gun away from you.
I'm a reload.
That'll hold me.
Aynı şeyi iki kere al, iki kere al.
Run! I pissed her off! I'm down! Hey, I need some help over here. I'm all right. Hey, thanks a lot.
Now don't waste this by getting pounced on or something.
Sakin makin olamam. Titriyor, kolu titriyor bir anda. Hocam bu pik olmuyor ki, bak şimdi bak. No, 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 no. XANTARES pick atıyor.
Reload.
<laughs> Krala bak be.
I hear a hunter.
Şey var.
Hunter! Reloading.
Vallahi yakalandık ha.
Hey, I'm reloading. Hot bomb on the...
I hear one of those jockeys.
Reloading. That's how it's done right.
Yeter. Çok güzel ama. yüz doksan bir oha. Aa! Tank katili bin yedi yüz vurmuşum. Ya işte benim farkım ha. Of, ne kadar çok vurmuşum lan. Cadıya bin vurmuşum. üç tane cadı vardı yalnız.